Bana göre Roswell UFO kazası bir kaza değildi arkadaşlar. Amerika'nın bilerek, isteyerek vurduğu bir UFO'ydu. Süreç nasıl başlıyordu? Kenneth Arnold denilen özel bir pilotun 24 Haziran'da yaptığı UFO gözlemiyle başlıyordu. Benim anladığım Kenneth Arnold'un bu UFO'yu gözlemlediği gün, yani 24 Haziran'da askeriye de bu UFO'nun farkında ve bu UFO'yu vurmaya çalışıyor. Yine hatırlatayım, Kenneth Arnold'un bu UFO gözlemini yaptığı alan Washington'da Rainier Dağı'nın olduğu tarafta. Askeriye de bu tarafta UFO'yu vuruyor. Ancak problem UFO'nun nereye düştüğünü görememeleri. O yüzden kendilerine gelen tüm UFO gözlemlerini ve UFO ihbarlarını askeriye dikkate alıyor ve o bölgeye gidiyor. Çünkü düşen UFO'nun nerede olduğunu tespit etmeye çalışıyorlar. Ama bir türlü bulamıyorlar. Neden bulamıyorlar? Çünkü Washington ve onun yakındaki Rainier Dağı'nın civarına bakıyorlar. New Mexico ile Washington arasında ciddi bir alan var diyeyim. Yani bunlar birbirlerine yakın eyaletler değil. O yüzden askeriye düşen UFO'nun New Mexico'ya düştüğünü düşünemiyor. Ne zaman işte bu 4 Temmuz'da Mac Brazel denilen çiftçi enkazı görüyor. O yüzden hızlı bir şekilde 4 Temmuz'da hemen New Mexico'ya gidip o bölgeyi organize bir şekilde kapatıyorlar. Diyeceksiniz ki neden UFO'yu vurdular? Çünkü Amerika UFO'ları ulusal güvenlik için o dönem bir tehdit görüyordu. Her videomda yeri gelmişken bahsediyorum. Burada yine söyleyeyim. Amerika için ulusal güvenlik her şey demek. Dolayısıyla 2. Dünya Savaşı'nda Rusya ve Çin tehdidini hava sahasında gördüğü için hava sahasını Amerika elden geldiğince güçlendirmeye çalışıyor. Ve dünya dışından da gelen varlıklar olduğunu anlıyorlar. Bunun üzerine askeriye Roswell düşen UFO'yu bilerek vuruyor. Uzun uzun UAP toplantıların videolarını yaptım. Orada bu David Fravor, David Grusch ve Ron Graves, bilmeyenler için söylüyorum ve videoyu izlemeyenler için söylüyorum. Askeri pilotlar ve bunlar dünya dışı yaşamla ilgili bildiklerini komite üyelerine ulusal güvenlik namına, yine altını çiziyorum, paylaşıyorlar. Ve orada pilot Ryan Graves diğer askeri bölgelerde çalışan pilot arkadaşlarından aldığı bilgiyle bize şu bilgiyi veriyordu. Günümüzde Amerikan askerlerinin hala UFO'larla çatıştığı bilgisini veriyordu. Hatta bu çatışmalarda detaylı anlatmıyor ama bazı askerlerin öldüğünü anlatıyordu. Benzer çatışmayı farklı bir şekilde David Grusch da söylüyor. Anlayacağınız günümüzde hala askeriye bazı UFO'ları vurabileceğini düşünüyor ve ulusal güvenlik namına saldırmaktan çekinmiyor. Yani anlayacağınız çatışma şu anda bile varsa burada şu soruyu sorabiliriz. 1947 yılında neden olmasın? Yani konuyu biraz dağıttım ama bence kesinlikle o dönemin ruhuyla konuşuyorum. 1947 ruhuyla konuşuyorum. İkinci Dünya Savaşı'nı da kazanmış bir Amerika hakkında konuşuyorum. Benim görüşüme göre dönemin Amerikan hava birimleri bu Roswell UFO kazasındaki UFO'yu bilerek vurdular ve düşürdüler.